Dünyanın yeşilleşme arzusunun olduğunu biliyor musunuz? Ülkelerin artan nüfusu, gelişen sanayi ve teknolojide kat ettikleri yollar enerji kullanımlarını günden güne arttırıyor. Bu durum çevre kirliliğine ve iklim krizlerine yol açıyor. Sanayi devriminden bu yana kullanılan fosil kaynaklar içeriğindeki karbondioksit nedeniyle sera gazı emisyonlarında ciddi artışlara sebep oluyor. Küresel ısınmanın artmasına ve iklim krizinin yaşanmasına sebep olan bu kötü koşulları durdurabilmenin hayati yollarından biri yeşil enerjiye geçiş. Araştırmalar Almanya, Fransa, Birleşik Krallık, Danimarka ve Türkiye'de yenilenebilir enerji paylarının doksanlı yıllardan günümüze arttığını gösteriyor. Reyhan Bilgin Pak ve Kocaeli Üniversitesi'nden Profesör Doktor Engin Özdemir'in yapmış olduğu çalışmaya göre Türkiye toplam yenilenebilir enerji kurulu gücüyle Avrupa'da altıncı, dünyada on dördüncü sırada yer alıyor. Ancak bu potansiyele rağmen hava şartları ve mevsimsel döngüler nedeniyle Türkiye'de enerji dönüşümünün tam anlamıyla yapılamadığını söylemek mümkün. Araştırmacılar ülkemizde yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilen fazla enerjiyi depolayabilen sistemlerin artırılması gerektiğini, bunun yapılması halinde küresel iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir aşama kaydedileceğini söylüyor. Türkiye'nin enerji dönüşümünde atması gereken adımları ele alan çalışmayı incelemek ve daha fazlası için takip et, bil-ki ile keşfet.